Herkese merhaba. Denesene kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte en önce lütfen kendimize sade bir kahve hazırlayalım. Şöyle karşılıklı oturup sade kahvemizi yudumlarken sade kahvenin suyuyla muhteşem bir serum hazırlayacağız. Biliyorsunuz ki özellikle Türk kahvesinin cilt üzerinde muhteşem etkileri var. Ölü deriyi temizliyor, cildi beyazlaştırıyor, sivilcelerden, aknelerden sizleri koruyor, kolluyor ve onları kurutuyor. Sevgili arkadaşlar, daha bir sürü işe yarıyor. Türk kahvesinin hem sıvısını ve telvesini mutlaka cildinizde uygulayın. Ve bu serum sayesinde cildiniz nefes alacak. Neden mi? Çünkü bütün ölü deriyi temizleyecek. Gözenekleri temizleyecek, gözenekleri sıkılaştıracak ve lekelerden, güneş lekesi, sivilce lekesi ve doğum lekelerinden sizleri kurtaracak. Sevgili arkadaşlar, bir kahvenin 40 yıl hatırı varmış ya hani. Lütfen 40 kere değil, sadece bir kere abone olmanız yeterli. Hem de ücretsiz. Lütfen abone olun, bildirimlerinizi açın ve bizlere yorumlarda nerelerden katıldığınızı yazın. Ve işte bütün malzemelerimiz burada. Taze pişirilmiş şekersiz kahve, zerdeçal, gül suyu, jojoba yağı ve aloe vera jeli. Hadi şimdi hemen yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar, ilk malzememiz sade pişirdiğimiz kahve. Özellikle lütfen telvelerinden koymayın içerisine. Şöyle dolu dolu 2 yemek kaşığı kahvemizin suyundan alıyoruz. Ve işte ikinci malzememiz gül suyu. Sevgili arkadaşlar, cildimizdeki gözenekleri açıp içerisini temizleyip ondan sonra da sıkılaştırabilen neredeyse tek ve doğal ürün gül suyu. Hemen gül suyumuzdan da dolu dolu bir yemek kaşığı ilave ediyoruz. Ve işte bir diğer malzememiz zerdeçal. Sarılığına bakıp aldanmayın sevgili arkadaşlar, çünkü cilt lekelerini ve sivilceleri gidermekte etkisi olan zerdeçal cilt tonunun eşitlenmesine destek oluyor. İçerdiği antioksidanlarla ince çizgi ve kırışıklık oluşumunu önlüyor. Cilde aydınlık bir görüntü veriyor. Yanık ve yaraların iyileşmesine yardımcı olurken tahriş olmuş cildi yatıştırıyor. Cildin elastikiyetini de koruma özelliği var. Zerdeçalımızdan da şöyle bir çay kaşığı ilave ediyoruz.
Ben besleyici yağ olarak jojoba yağını tercih ettim çünkü tüm ciltler üzerinde uygun olduğundan ve tabii ki hassas ve alerjik ciltlerin bakımlarında bile nazik bir şekilde işe yarayan, barındırdığı A, D ve E vitaminleriyle cildi derinlemesine beslediğinden, cildin çok daha iyi nefes almasına yardım ediyor, cildin nem dengesini düzenliyor, cildi tıkamıyor ve cildi yağlandırmadan bakım desteği veriyor. Onun için evlerinizde muhakkak bulundurun derim. Evet, jojoba yağımdan da çok fazla değil sevgili arkadaşlar. 5 damla yetecektir. Eğer jojoba yağınız yoksa ve cildinizde kullandığınız size iyi gelen başka bir besleyici yağ varsa lütfen onu da dahil edebilirsiniz. Hiçbir yağınız yoksa zeytinyağından destek alabilirsiniz. Sadece 5 damla yetecek. Ve bir diğer malzememiz aloe vera jeli. Cilde nem kazandırırken gözenekleri sıkılaştırıyor, siyah nokta oluşumunu önlüyor, kırışıklık karşıtı tabii ki. Kaşıntıyı giderirken sivilceleri temizliyor, yağlı ciltleri arındırıyor ve ölü deriyi yeniliyor. Sevgili arkadaşlar, ben koruma kalkanı olarak kullanıyorum. Benim koruyucu meleğim diyebilirim. Cildime çok ama çok iyi geliyor. Şöyle hemen dolu dolu bir yemek kaşığı aloe vera jelimden de ekliyorum. Ve sevgili arkadaşlar, homojen bir kıvam alana kadar hepsini güzelce karıştırıyoruz. Ve işte içeriğimiz hazır. Ve içeriğimi hemen kapaklı bir kavanozun içerisine alıyorum. Sevgili arkadaşlar, ilk kullanımlarda lütfen her zaman yaptığımız gibi bileğinizin iç kısmında şöyle biraz sürün. 15-20 dakika kadar bekleyin. Herhangi bir kötü reaksiyon görürseniz lütfen bu formülü uygulamayın. Sevgili arkadaşlar, işte serumumuz hazır. En önemli ayrıntı şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi tortular kaldı altında. Lütfen her kullanımda içeriği güzelce çalkalayın. Ve hemen uygulamaya geçmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Tabii ki biliyorsunuz bu tür formülleri, bütün maskeleri tabii ki geceleri uyguluyoruz. Lütfen gündüz vakitlerinde bu tür içerikleri yüzünüze sürüp güneş ışığına maruz kalmayın. Aman diyeyim, daha çok lekelenirsiniz ve cildiniz ciddi hasarlar alır. Ve tabii ki sevgili arkadaşlar, bütün cildinizi Makyajdan, fondötenden, sabun atıklarından tamamen temizleyip arındırıyorsunuz ve ondan sonra işleme başlıyorsunuz. Ben şöyle pamuklardan yardım alıyorum. İsterseniz ellerinizle de şu şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben pamuk tercih ediyorum. Şöyle bir pamuğu içerisine batırıyorum. Çok fazla sıkmayın. Sevgili arkadaşlar, tabii ki bende biraz makyaj var. Malum video çekiyorum. Sizler göz kapaklarına ve göz altlarına, çok fazla göz içlerine tabii ki girmeden lütfen dikkatli bir şekilde bunu uygulayabilirsiniz. Hiçbir mahsuru yok. Rahatlıkla bütün cildinize uygulayabilirsiniz. Kurudukça tekrar batırın ve işleme devam edin. Ve bir önemli ayrıntı daha sevgili arkadaşlar. İster pamukla isterseniz ellerinizle yapın. Lütfen şu şekilde tampon şeklinde yapın. Bu çok önemli bir ayrıntı. Lütfen bunu es geçmeyin. Sakın şu şekilde sıvazlayarak sürmeyin. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde 7 gece boyunca sürüyorsunuz. Bunu uyguladıktan sonra isterseniz yatın uyuyun. Ben öyle yapıyorum. Yastık evet biraz batabilir. Onun için lütfen kullanmadığınız bir havluyu yastığınıza serin. O şekilde yatın uyuyun. Arkadaşlar sabahleyin kalktığınızda güzelce ılık suyla yıkayın. Sonra rutin kremlerinizi sürebilirsiniz. Ha eğer ben öyle yatamam, ben öyle rahat edemem derseniz yatmadan 2-3 saat önce lütfen bunu uygulayın. Ve sonra yatağa giderken de güzelce yıkayın, kreminizi sürün, nemlendiricinizi sürün, öyle yatın. Sevgili arkadaşlar, mesela şöyle bir rutin uygulayabilirsiniz. Ayın 1'inden 8'ine kadar her gece bunu uygulayın ve sonrasında ara verin. Yine ayın 1'inde hemen 2 dakikada hazırlayın ve yine uygulayın. Bu şekilde her ay yapın. 3 ay sonra cildinizdeki muhteşemliğe herkes tanık olacak. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurudu. Hemen göstermek istiyorum size. Hani rahatsız edip etmemesi konusunda eğer endişeniz varsa, tereddütleriniz varsa Gördüğünüz gibi hiç öyle tahmin ettiğiniz gibi herhangi bir leke, kalıntı hiçbir şey yok. Bu şekilde yatıp uyuyabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, ben tabii ki yıkamayacağım. Sabaha yıkarım artık. Ve işte sevgili arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bakalım bir sonraki videoda neler yapacağız. O zamana kadar Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.